Çok kötü yağmur yağdığı için kırtasiyeye bugün götüremedim tezimi. Yarın da çok kötü yağmur yağacakmış zaten. Ben yağmurlu havalarda işe bile 4 senedir falan gidiyorum. Yani ve beni aşırı büyümüşüm gibi hissettiriyor bu gerçek. Eğer İsveç'te olsaydım hava çok yağmurlu ve biliyorsunuz ki ben yağmurlu havalarda işe gelmem derdim ve gitmezdim ve bunu zaten herkes biliyor olacaktı. Sorun olmazdı ama Türkiye'de böyle lüksleriniz maalesef yok ve büyümek zorundasınız yani. O yüzden hani işe gitmek çok büyük bir zorunluluk ve onu bile çok büyük bir inisiyatif alarak gerçekleştiriyorum. Kaldı ki tezi çıktı almak için yağmurda gideceğim. Bir ay sürem var. 30'una kadar sürem var daha doğrusu. Ve bugün 7'si veya 8'i falan olması lazım. O yüzden yağmurlu havada gitmek zorunda değilim. Bu arada yeni mikrofonumu daha yeni kullanıyorum. Çünkü mikrofonu alırken yanında 500 milyon şey daha almak gerekiyormuş. Onların hepsini de alınca daha yeni geldi. Çok da bir farkı yok. 700 liralık mikrofonum hatta pek çok açıdan bence daha iyiydi bu mikrofona göre. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yani diyorum ya işte TX çok güzel bir mikrofon, yaka mikrofonu, onu alın. Hani böyle online toplantılara katılıyorsanız, ders veriyorsanız, ne bileyim chat falan yapıyorsanız insanlarla ya da bir takım böyle işte belli konularla alakalı ihtiyacınız varsa yaka mikrofonuna. Ben 1400 liraya almıştım ama 700 liraya satılıyor şu anda. TX mükemmel bir yaka mikrofonu. Başka hiçbir mikrofona ihtiyacınız yok. Şimdi sesimi deneyeceğim bakalım nasılmış diye. Bir de böyle şöyle minik gürültüler falan çıkarayım bakalım çıkıyor mu bu gürültüler, merak ettim. Görüşürüz.